Sinop mutfağına hoş geldiniz. Bugün Sinop yöresel lezzetlerimizden olan üzümlü cevizli nokulla karşınızdayız. Şimdi malzemelerini sayalım. Malzemeler için buğday unumuz var, tereyağı, sıvı yağ, yoğurt, iki yumurta, karbonat ya da kabartma tozu kullanacağım iki paket kadar ve suyumuzla hamurumuzu yoğuracağız. İç malzemeleri için malzemelerimiz kuru üzümümüz, cevizimiz, şekerimiz var. Açtığımızda içini yağlamak için de sıvı yağımız var. Üzeri için tekrar yumurta sarımız. Şimdi yapımına geçelim. Şimdi hamurumuzu yoğurmaya başlıyoruz. Evet, üzümlü cevizli nokul hamurumuzu da yoğurduk. Hamurumuz kıymalı nokuldan biraz daha farklı, bir tık daha yumuşak oluyor. Şimdi bu hamurumuzu kırk dakika kadar dinlendiriyoruz. Sonra açmaya başlıyoruz. Evet, kırk dakika kadar dinlendirdiğimiz hamurumuzu şimdi açmaya başlayacağız. Evet arkadaşlar, hamurumuzu açtık, gayet güzel uzun. Benim yerim müsait olduğu için ben hamurumu uzunlamasını açtım. Tek seferde dolayacağım. Siz evinizde yani masanızın ölçüsüne göre açıp yuvarlak açıp ortadan ikiye bölerek de yapabilirsiniz. Şimdi iç malzemelerini koyalım. Üzümü, cevizi eşit ve dengeli olmak zorunda. Şimdi şekerine geldik. Şu şekilde yine serpiştiriyoruz. Sıvı yağımızı da kaşık yardımıyla böyle gezdiriyoruz. Şimdi şu şekilde yuvarlıyoruz. Çok sıkı sıkı sarmıyoruz.
Tepsimize dizdik. Şimdi üzeri için iki yumurta sarısı, biraz da sıvı yağ koydum parlak gözüksün diye. Üzerine ben böyle sade susam septiriyorum. Tercih meselesi. iki yüz derecede bir kırk dakika kadar pişirmeye bırakıyoruz. Üzümlü cevizli nokulumuz pişti. Servise hazır. Afiyet olsun.